Herkese merhabalar. Bu videomuzda sosyal bilgiler dersinden çevremizdeki ekonomik faaliyetler konusunu sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım. Sevgili öğrenciler, insanlar geçimini sağlamak için, diğer bir ifadeyle temel sosyal ve kültürel ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli işler yaparlar. Bazı insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşır, üretim yapar. Bazı insanlar ticaretle uğraşır, alım satım yapar. Bazı insanlar fabrikalarda çalışır, çeşitli ürünler üretir. Bazı insanlar özel sektörde, bazı insanlar devlet dairesinde denilen kamuya ait iş yerlerinde insanlara hizmet sunar. Kim ne iş yaparsa yapsın, insanların yararı için yapılan, kurallara uygun, ahlaklı yapılan her iş önemli ve değerlidir. Meslek ne demektir? İnsanların geçimlerini sağlamak için sürekli yaptıkları işe meslek denir. İnsanların geçimlerini sağlamak için sürekli yaptıkları işe meslek denir. Meslekler ihtiyaçların karşılanması için iş bölümü yaparak insanlığa hizmet etmek için oluşmuştur. Örneğin fırıncı ekmek üreterek insanların beslenmesi için hizmet eder. Eczacı ilaç satarak insanların sağlıklı olması için hizmet eder. Kuaför tıraş veya saç bakımı yaparak insanların sağlıklı ve güzel görünümlü olması için hizmet eder. Öğretmen bilgi ve beceriler öğreterek insanların iyi yetişmesi için hizmet eder. Çiftçi tarım ürünleri üreterek insanların beslenmesi için hizmet eder. Ekonomik faaliyet ne demektir? İnsanların yaşamını sürdürebilmesi için çeşitli ihtiyaçları vardır ve bu ihtiyaçların hepsini kendisi üretemez. İnsanlar üretemediği ürünleri satın alır. Her gün yediğimiz ekmeği düşünelim. Çiftçi buğdayı üretir. Değirmenci buğdayı alır, un yapar. Fırıncı unu alır, ekmek yapar. Bakkal ekmeği alır ve bize satar. Biz de o ekmeği tüketiriz. Az önceki örnekte çiftçinin buğdayı üretmesi de, değirmencinin un yapması da, fırıncının ekmek yapması da, bakkalın ekmek satması da, bizim para verip o ekmeği almamız da hepsi birer ekonomik faaliyettir. Toparlayacak olursak bir ürünün üretiminden tüketimine kadarki tüm çalışmalara ekonomik faaliyetler denir. Bir ürünün üretiminden tüketimine kadarki tüm çalışmalara ekonomik faaliyetler denir. Ekonomik faaliyetler iki grupta ele alınır. Bunlar üretime dayalı ekonomik faaliyetler ve hizmete dayalı ekonomik faaliyetlerdir. Tarım, hayvancılık, sanayi üretime dayalı ekonomik faaliyetlere, eğitim, sağlık, güvenlik hizmete dayalı ekonomik faaliyetlere örnektir.
Çevremizdeki ekonomik faaliyetler yaşadığımız yerin özelliklerine göre değişiklik gösterebilir. Örneğin yaşadığımız yerde fabrikalar çoksa insanların çoğu fabrikalarda çalışır. Yaşadığımız yerde tarım alanları çoksa insanların çoğu tarım ile uğraşır. Yaşadığımız yerde maden ocakları çoksa insanların çoğu maden ocaklarında çalışır. Ekonomik faaliyetlerin üç temel unsuru üretim, dağıtım ve tüketimdir. Ekonomik faaliyetlerin üç temel unsuru üretim, dağıtım ve tüketimdir. Üretim ne demektir ile devam edelim. Çeşitli çalışmalar sonucunda yeni bir ürün veya hizmet meydana getirmeye üretim denir. Çeşitli çalışmalar sonucunda yeni bir ürün veya hizmet meydana getirmeye üretim denir. Örneğin mobilya ustasının mutfak dolabı yapması üretimdir. Terzinin etek dikmesi üretimdir. Mühendisin proje çizmesi üretimdir. Öğretmenin ders planı hazırlaması üretimdir. Çiftçinin domates yetiştirmesi üretimdir. Tekrar edecek olursak, çeşitli çalışmalar sonucunda yeni bir ürün veya hizmet meydana getirmeye üretim denir. Dağıtım ne demektir? Üretilen ürünlerin satılacağı yerlere taşınmasına dağıtım denir. Üretilen ürünlerin satılacağı yere taşınmasına dağıtım denir. Örneğin fabrikada üretilmiş bir bisküvinin satılması için kamyon ile markete getirilmesi dağıtımdır. Malatya'da yetiştirilen kayısının satılması için kamyonet ile pazara getirilmesi dağıtımdır. Yine yurt dışında üretilen otomobilin satılması için gemi ile Türkiye'ye getirilmesi de dağıtımdır. Tüketim ne demektir? Üretilen ürünlerin insanlar tarafından satın alınarak kullanılmasına tüketim denir. Üretilen ürünlerin insanlar tarafından satın alınarak kullanılmasına tüketim denir. Örneğin marketten alışveriş yapılması tüketimdir. Musluklardan akan suyun kullanılması tüketimdir. Arabalar için benzin alınması tüketimdir. Mağazadan kıyafet alınması tüketimdir. Sevgili öğrenciler, toparlayacak olursak, ürün veya hizmet meydana getirilmesi üretimdir. Ürünlerin satılacağı yere taşınması dağıtımdır. Para vererek ürün alınması tüketimdir. Şimdi de ticaret nedir ona bakalım. Kar etme amacıyla yapılan her türlü alım satım işine ticaret denir. Kar etme amacıyla yapılan her türlü alım satım işine ticaret denir. Ticaret çok önceleri alınan ürün yerine başka ürün vermeyle, yani takas yöntemiyle yapılırken günümüzde para karşılığı yapılmaktadır.
Başka ülkelere ürün satmaya ihracat, başka ülkelerden ürün almaya ithalat denir. Başka ülkelere ürün satmaya ihracat, başka ülkelerden ürün almaya ise ithalat denir. Bir ülke ne kadar çok üretim ve ihracat yaparsa o kadar zengin bir ülke olur. Ve ithalatın çok olması ülkeler için olumlu bir durum değildir. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.